O zaman ben de duyuru yapacağım. Kimsenin gözüme gidip alışveriş yapmasın. AKP'ye ait derim. Hoş olur mu?
Yok.
Nasıl oldu? Biz seçimde geldik. Belediye seçiminde AKP'ler içeride broşür dağıtıyordu. Sizden rica ediyoruz, gösteriyoruz. Diyoruz ki peki onlara neden izin verdiniz? Size izin yok diyorsunuz. Ama bu haksızlık yani. Burası halka açık bir kaldırım. Biz kaldırımı açmışız. Sizi rahatsız etmiyoruz, sizi huzursuz etmiyoruz. Halk geliyor, imza veriyor. Siz bir an geldiniz, insanları şey yaptınız yani biz size bir zarar vermiyoruz. Gerçekten yani böyle ayrımcılık yapmayın. Burası alışveriş merkezi. Tüm Elazığ halkı burada alışveriş yapıyor. Yani biz böyle bir ayrım yapmıyoruz. Demiyoruz ki böyle burası AKP'ye ait, buraya ait, ona ait. Yapmayın bunu bize yani. Burada bir huzursuzluk var. Biz bunun için Ekrem Başkanımıza imza toplayacağız. Siz bizi durdursanız da toplayacağız. Elazığ'da çalışacağız. Bu imzaları toplayacağız. Elazığ da buna alışması gerekiyor. Hüküm kurmuşlar bütün alışveriş merkezlerinin üstüne ya. Böyle bir şey yok.